Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Yine harika bir videoyla karşınızdayız. Güzel oyuncu Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in oğulları Karan ve Kerem'den yepyeni fotoğraf geldi. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Siz de kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi, takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.